Ya ben bunu bir antikacıya göstereyim. elli reşati altın vermişim ya. Bütün şirketin parasını vermişim. Ama güzel saat ha. Bir antikacıya gideyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne istiyorsun sen?
Bey amca, benim bir tane antika saatim var, onu sana gösterecektim.
Antika mı? Bir dakika. Hele bir bakayım. Evet.
Baktınız mı antikacı bey? Nasıl şey? İyi mi? Güzel şey mi acaba?
Evet baktım baktım. Sağına soluna hepsine ben mi baktım bak.
Antikacı bey, Allah için ne kadar ediyor bu saat?
Sana nasıl söyleyeyim? Ama bir eder.
Bir, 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 bir milyon. Au, köşeyi döndüm. Maşallah inşallah köşeyi döndüm. Döndüm vallahi.
He he döndün döndün. Çok döndün. Öyle bir döndün ki seksen döndün yani. <laughs>
Antikacı abi, ben bunu nerede satabilirim? Siz alır mıydınız?
Ben böyle şeyler ben almam.
He, sana para mı yok? Ya ayıp ettin abim benim, antikacı abim ya. Ben seni yıllardan beri tanıyorum. Seni yıllardan beri tanıyorum. Paran yoksa sen birazını ver, diğerini de taksite yaparız. Yanında çek senet masası şey yaparız abim. Çekle senetle bir şeyler yaparız abim. İmzalatırız. İnşallah günü geldiği zaman paramı verirsin. Tamam kafana. Tamam abim ama güzel bir saat ha.
Param var ama böyle şeyler almam ben yani.
Ee, e peki ben nerede? Kime satayım? Kim o antika saati alacak? Kim o antika saati alacak?
Vallahi kardeşim ben sana ne söyleyeyim yani antikası antika değilse ben bunu anlamam. Ancak bit pazarına gidersen belki onu bunu orada satarsın yani. Hiç başka çaresi yok yani.
Bit pazarında mı?
Bit pazarında kim alacak bu antikayı? He?
E tabi kim alacak? Çocuklar bunu alacak.
Ya antikacı abi Allah'ını seversen benimle dalga geçme ya. Ya hangi bir çocukta bir milyon para var? Hangi çocukta var? Söylesene bana.
Ne bir milyon, ne bir milyon arkadaşım ya. Sen kafamı yedin ya. Bu bir yetele eder, bir yetele. Bunun maliyeti bu kadardır.
Bir yetene mi? Ya sen ne diyorsun? Ben yetmiş reşatiye altın almışım. yetmiş reşatiye altın almışım bunu.
Ya kardeşim senin dilin ne söylüyor? yetmiş raşati altın almışsın. Ya buna değer mi ya kardeşim ya? Sen bugün aklımı mı yemişsin sen? Kimden almışsın bu saati? Bir yeter eder. Başka bu beş kuruş etmez. Arkadaşım sana dedim ya.
Olur mu ya? Ben Arap Şeyhi'nden almışım. Arap Şeyhi'nden. Sultan Reşit vermiş dedesine. Sultan Reşit Bey.
Kardeşim sen çok güzel bir oyuna gelmişsin. Şeyh Reşati ise, Meşati ise vallahi sana güzel bir kazık atmış. Çok çok bu bin lira eder. Başka hiçbir şey etmez. Bin liraya satılıyor pit pazarında.
Eyvah ben yandım. Ben şimdi patrona ne diyeceğim? Bütün şirkete parasını verdim. Bütün şirket mahvoldu. Battı, bitti. yetmiş reşat altına verdim. O altınlar bu kadar para yapıyor. Ben delireceğim. Sen, iyi saate iyice bak. İyice bak saate. Yok sen ne yalan söylüyorsun bana. Saate bak hadi hadi.
Çarşıda bu saati bin lirada almayan dövüyorlar onu.
Eyvah. Bu saati çarşıda bir liraya almayanı dövüyorlar. Eyvah. Arap Şeyhi sen beni batırdın. Ben öldüm. Ben bittim. Ben tükendim. Mahvoldum. Demek ki bu saat bir liraya da etmiyor ha. Bir liraya da etmiyor ha. Arap'ın fendi beni yendi. Beni yendi.
Al kardeşim, al saatini hayırlısıyla gör.
Reşat ya altınlarım gitti. Şirketten battı. Şimdi ben bu Arap şeyhini nerede bulacağım? Patron beni işten kovacak. Patronun bütün mal mülkünü, servetini hepsi bu saate verdim. İşçilerin maaşı da gitti.
Bu kadar saf da olmaz ki kardeşim ya. Gerçek yani, yani sen ne yaptın yani yani?
Neyse. Hadi eyvallah. Seni nereden bulacağım? Bir lira bit pazarında. Bir lira mı? Aa!
Allah'ım ya Rabbi ya. Bize öyle bir enayi düşmüyor ki. Gidiyor başkasına düşüyor ya. Keşke bize böyle bir enayi düşseydi ya.
Bütün reşit altınlarım gitti. Altınlarım gitti. Bu Arap nerede? Bu adamlara soruyorum. Bey amca, bu ha, Arap nereye gitti bu Arap?
Hangi Arap evladım?
Ee, az önce Arap şeyhi vardı burada, petrol kralı. Bütün koyunlar onun diyor. Öyle bir zengin, öyle bir zengindi ki bana bu saati sattı. Hani antika diye. Nereye gitti o?
Evladım az önceki o karabalığın içinde bir Arap vardı. Fakat daha sonra o tarafa doğru gittiğini gördüm.
Bu tarafa mı gitti?
Evet yavrum.
Bey amca, onu tanıyor musun?
A benim evladım. Ben Arabistan'a gitmiyorum ki. Ben Arabistan'ı tanımıyorum. Ben bazen Avrupa'ya falan gidiyorum yavrum.
Aa, demek ki gitti ya. Bu saat bana kaldı. Ya antikacı bana dedi ki bu saat çarşıda bir lira bile etmez. Ben altına verdim, altın verdim. Bütün şirketin her şeyini sattım. Parasını, parasını hepsini aldım. Antikacıya verdim. Hayır, araba verdim. Muhtara gideceğim. Ah, muhtar burada. Muhtar, benim derdime çare bul. Muhtar!
Ya ayıptır sorması. Ne kadar kaptırdın araba?
Ya kardeş, ne kadar kaptır diyor bana ya. Şirketin bütün bankadaki hesaptaki paraları hepsini o adama verdim. O adama verdim. Şirkete para kalmadı. Şirkete para kalmadı. Bende de para kalmadı. Bütün işçilerin parasını verdim ha. Bütün işçilerin parasını verdim ya.
Tamam da ne kadar verdin ona?
elli bin lira vermiştim. Tam elli bin lira vermiştim. elli bin lira.
Ya güzel güzel.
Ya neresi güzel ya? Ben batmışım, sen diyorsun güzel güzel. Neresi güzel?
Ya kusura bakma kardeş, üz- üzüldüm diyecektim. Muhtara mı gidecektin?
<laughs> Evet, ben bu muhtara gideyim. Belki bu arabanın yerini bilir.
E daha da git kardeşim git.
Ya Abdullah abi, sen adamdan elli bin lira almışsın, bana diyorsun ki beş yüz lira almışım. Bana da mı kelek yapıyorsun sen?
Cemal, Cemal, lafını bil de konuş. Sen beni sahtekarlıkla mı tehdit ediyorsun, suçluyorsun? Adam kim, elli bin lira vermesi kim? Öylesine söyledi. O kızgınlık, o heyecan içerisinde. beş yüz aldım ben adamdan.
Abdullah Bey, Abdullah Bey. Adam şirketteki bütün parayı çekmiş bankadan. Sen kimi kandırıyorsun? Ben payımı isterim.
Canım kardeşim bak. Senin payın iki yüz elli liradır. iki yüz elli liranı alırsın. Fazla da ileri geri konuşma.
Onu bunu bilmem kardeşim. elli bin lira almışsın adamdan. elli bin liranın yarısı ne oluyor? yirmi beş bin lira. Ben payımı isterim. Onu bunu anlamam ben. Bir kuruş eksik kabul etmem.
Hadi işine. Çek postanı, benim kafamı da bozma. Senin hakkın dediğim gibi iki yüz ellidir. İster kabul et, ister kabul etme. Kabul etmesen de ne yapacaksın bana ha? Ne yapacaksın?
Ben yirmi beş bin liramı istiyorum. Ben alırım hakkımı.
Sen nasıl alırsın be adam? Gel de al göreyim bakayım hele.
Görürsün ben nasıl alacağımı.
Bana bak. Çek elini. Bana katakula yapacaksın değil mi? Sıkayım mı şimdi?
Ne yapıyorsun? Çek silahı be adam.
Çekeceğim, çekeceğim ama sana bir ders vermeden çekmeyeceğim. Bir daha bana karşı gelinmeyeceğini öğrenmen lazım değil mi?
Ay! Ah!
Öğrendin mi?
Ah!
Sakın bir daha karşı gelme bana. Yürü çöp arabası. Bir daha bana karşı çıkılmayacağını öğrendin değil mi? Bu da senin kulağına küpe olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk Sayın Muhtar.
Evladım buyur otur. Hayırdır inşallah. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Evladım seni tanıyamadım. Kusura bakma, bizim mahallede mi oturuyorsun?
Yok muhtar abi. Vallahi ben yukarıdaki mahallede oturuyorum. Ben işe giderken her gün buradan geçiyorum. Böyle git gel, git gel, gidip geliyorum vallahi.
Güzel. Allah muvaffak etsin. Ben sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sayın muhtarım, petrol ticareti bir tane Arap şeyhi burada vardı. Kendini petrol ticari olarak bize tanıtırdı. Ondan sonra çok zengindi. Bu saati de babadan dedi kaldı, bu saati bana sattı. Baba yadigarı dedi. Ben gittim antikacıya gittim. Dedi ki bu sahtedir. Dedi sen çarşıya bile gitsen bunu kimse bir liraya almaz. Bu beni kandırdı. Bir de dedi ki bu e, bilmem kim zamanda kalmış. yüz yıl, beş yüz yıl önce dedi. Kimse bunu bir liraya almıyor ya. Onu nasıl bulacağım?
Evladım böyle biri bizim mahallemizde yok. Böyle petrol kralı veya petrol şeyhleri diye böyle biri mahallemizde oturmaz. Olamaz da. Bunlar seni kandırmışlardır. Ee, siz de bu konularda biraz kendinize gelin, biraz uyanık olun. Bakın yaşın kaça gelmiş. Bu durumda sen de biraz tedbirli olman lazım diyor. Benim mahallemde böyle şeyhler veya böyle kandıracak insanlar olmazlar. Sokaklarda da bu tür işleri yapanlardan almayın. Gidin yerinden alın. Yani beş on kuruş fazla vereceksin diye bir saate kandırılacaksın değmez. Yaşın başına göre git güzel çarşıda, güzel insanların yanında, esnafın yanında al ki kandırılmamış olasın. O tür insanlar da bu bölgemizde olmazlar.
E peki şimdi muhtar abi, şimdi ben ne yapacağım? Ben ne edeceğim? Bütün mal mülkümü her şeyimi bu saate vermişim. Fabrikanın bütün paralarını, bankadaki bütün paraları bu saate verdim. O petrolcü şeyhe verdim. Ah, şimdi işçilerin parası da nasıl vereceğim? İşçilerin parası da vermişim. Ah, ah, ah.
Evladım ben sana ne yapabilirim? Vallahi hiçbir şey de yapamam. Sadece yapabileceğim bir şey var. Çok yorulmuşsun. Şu bardak suyunu iç. Dinlen. Arkasından karakola git. Şikayetini yap. O, o tür sahtekarları yakalasınlar.
Allah razı olsun. Ben o zaman karakola gideyim. Bir bardak su için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ya Rabbi, başıma ne geldi?